Merhabalar, hayırlı sabahlar, keyifli günler. Evet, kimler var bakalım? Hep beraber yayına geçelim. Günün etkilerine başlayalım. Ondan sonra da sizi azat edeyim, gününüzün içine akın. Evet, yavaş yavaş girişleri bekliyorum. Yazılar paylaşıldı. Bakalım gökyüzünde neler var. Evet, yavaş yavaş girişlerinizi görüyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz Göksel, hoş geldin. Bak bu sefer doğru söylüyorum adını. Göksel. <laughs> Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Evet, önemli bir gün. Güneş ve Venüs kavuşuyor. Daha doğrusu Venüs Güneş'in kalbine yerleşiyor. Bakalım ne demek? Hızlı bir giriş yapalım. Ne anlama geliyormuş hep beraber görelim. Bununla ilgili Venüs videosu çekmiştik. Günlerle ne demek genel olarak anlamını anlatmıştık. Orada merak edenler dönüp tekrar izleyebilirler. Bir 10-15 gün önce de kaldı. Bugün 3 Haziran Güneş, Ay pardon tüm gün Akrep Burcu'nda. Günün ikinci yarısında akşam üzeri saatlerinde Güneş ile 150 bir açısı var. Sonra akşam Mars üçgeni fena değil, idare eder. Sonra saat 20.35'te tam kavuşum ayak tabii ki birkaç dakika, yani 10-15-20 dakika tam olarak bilmiyorum, çıkartmadım. Etkili olacaktır ama Venüs Güneş'in kalbine yerleşiyor. Ankara'ya selam olsun. Bunun haricinde Vesta önemli asteroidlerden biri Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Serhat Bey valla genel bir etki yapıyor. Bu hani hepimiz için geçerli. Önemli olan derece itibariyle sizin haritanızda ne yaptığıyla alakalı. Kavuşum malum 13 derece ikizlerde oluyor. O köşeyi, o alanda olan gezegeniniz varsa o alanda biraz daha idrak gerektirecek. Şimdi anlatacağım ne olduğunu, ne demek olduğunu. Şehirlerde evet saat farkı olabilir. O yüzden akşam saatlerine yorumcu.com veya astro.com'dan bir günlük harita açarsanız bulunduğunuz şehirde saat kaçta olacağını da öğrenebilirsiniz bu etkinin ya da İstanbul'la olan saat farkınızı göze alabilirsiniz. Evet, 5 Haziran ay tutulmasından önce biliyorsunuz ki burç yorumlarını, tutulmanın ve yazısını yazdım bölüm bölüm. YouTube'da yazıları da bölümlerle paylaşıyorum.
Bunu sakın unutmayın. Vallahi dua etmekten ziyade bazı şeyleri idrak etmekle çok alakalı Cihan Bey. Tabii ki dua edebilirsiniz. Dua için illa bir açıya, bir görünüme asla ihtiyacımız yok. İçinizden ne zaman geliyorsa onun vakti gelmiştir. Ama bu biraz idrakla alakalı. Anlatmaya, tarif etmeye çalışacağım. Müsaade olursa. Haziran ay tutulmasından önce Ay ve Güneş bugün birbirlerine son kez gerçek bir açı yapıyorlar. 150'lik bir açı. Sanki düzenleme yapılması gereken yerleri bizlere hatırlatıyorlar. Hızlı bir bilgi akışı, birden fazla seçenek ve ile birlikte zorlayıcı bir hale gelebilir bu durum. Bu hızlı gelişmelerin ortasında bizler bazı önemli ve derin noktaları ayın akrep etkisiyle birlikte belirlemek zorunda kalabiliriz. Göz önünde bulundurulması gereken yerlerin yanı sıra gerçekler açısından yetersiz bir akışın olduğunu fark edebiliriz. Bu durum şüphe artışına yol açabilir bugün. Bazı gizli gerçekler ya da kaçınmayı tercih edeceğimiz durumlar rahatsız edici olabilir. Akşam saatlerinde Mars üçgeni var. Bunu iyi kullanmak lazım. Bu enerji biraz rahatlatıcı, daha güven verici, daha anlayışlı bir etki barındırabilir. Algımız daha akıcı olacaktır. Zira Akrep Burcu'nun yöneticisi o Mars, normal bir üçgen, normal bir Mars üçgeninden daha kuvvetli bir üçgen. Bu durum duygusal karşılıklı anlayışın, affetmenin de önemini vurguluyor. Evet, gelelim Venüs ve Güneş. Tarihe geçecek bir gün. Bundan 8 sene sonra 3 Haziran 2020'de bunlar kavuşmuştu, inferior kavuşum olmuştu diyeceğiz. Astrolojik açıdan önemli bir tarih. Nasıl Haziran 2012'deki diğer bundan önceki kavuşumu da önemsiyorsak. Venüs ve Güneş, bunun üzerine bir kitap yazılır. Bu böyle bir durum. Bu Venüs sadece ilişkiler değil. Venüs kendinize verdiğiniz değerle alakalı ve en çok bunu yok sayıyoruz. Bunu da unutmayalım. Retro Venüs Güneşin kalbine yerleştiğinde 8 yıllık bir döngüyü başlatır ki bir öncekinin de bittiğinden haber verir. Meşhur şu 5 köşeli yıldız var ya, pentagram gökyüzünde çizdiği, işte o köşeli yıldızın bir köşesini bugün gerçekleştiriyor. Şimdi İkizler Burcu'nda kavuşuyorlar ve Mars ile Neptün'den kare açı içindeler. Venüs bu kavuşumdan sonra yer altına iniyor ve ortalama 40 gün, 35-40 gün sonra, malum anlatmıştım videomda bunun 40 günün kültürümüzde ne kadar, tüm dünya kültürlerinde ne kadar önemli olduğunu, bebeğin kırkı, ölümün kırkı, hani bunlar çok önemliydi. İşte bir ortalama 35-40 gün sonra sabah yıldızı olarak doğmaya başlayacak. Şimdi karanlığa çekiliyor.
Görünmeyecek. Çıplak gözle görünen Venüs artık bir süreliğine görünmeyecek. Sabah yıldızı olarak doğana dek bu sürecek. Bu karanlığa geçiş, yer altına seyahat denir buna. Arzuların, hırsların artması olarak yorumlanır ve bazı kültürlerde savaşların çıkması olarak da yorumlanmış. Zira bunda eğer bu değerlerinizi dengeleyemiyorsanız hırs, intikam, kıskançlık olarak öne çıkacaktır. Venüs'ün karanlıkta olması buna ifade eder. Kötü gözünü gösterebilir. İkizler Burcu'ndaki durumu herkesin öğrenmek istemediği dersin aslında empati ve farklı bakış açılarının olduğu ve ilişkilerde aslında bunun ne kadar da önem teşkil edeceği yönünde uyarılar yapar. Herkesin ifade yeteneği vardır. Bunu sakın unutmayın. Herkesin bir şey anlatma yeteneği vardır. Ancak pratik dünyada daha karmaşık ve yanlış zamanlama ile bu yeteneği maalesef baltalıyoruz. Bazen susmayı tercih etmek, geri adım atmak, tabii karşı tarafın ne söylemeye çalıştığına odaklanmak çok işe yarar. Neyi nasıl yaptığımız, neye ihtiyacımızın olduğu ve bizi besleyen, bizim için değerli olan şeyleri kontrol etmeye çalışmak için zamana ihtiyacımız olduğunu düşündürtebilir bu kavuşum. Veya zaman kalmadığını düşündürtebilir. O yüzden de hırs yaratır. Artı eksi taraflarını tarif etmeye çalışıyorum. Benlik kavramında diğerlerini nasıl göründüğümüz, nasıl bir intiba bıraktığımız, nasıl bir değer sunduğumuz bu etkiler altında daha önem kazanır. Dış görünüşümüzü bazen içsel değerden daha fazla önemser hale gelebiliriz maalesef. Kendi kendimizle mutlu ve huzur içinde, mutluluk ve huzur içinde olmanın önemine bu etkiler altında varılmalı. Siz bunu içinizde sağlayamazsanız hiçbir teninize sürdüğünüz makyaj malzemesi ya da krem bunu beceremez. Hem Venüs'ün karanlığa girmesi ile hem karanlık dürtülerin artması hem de Mars ve Neptün karesi bazı temel ilişki çatışmalarını ve adaletsizliklerini beraberinde getirebilir. Daha fazla gözünüze batar ilişkilerdeki haksızlıklar. Bir nevi bazen saygı duyduğunuz bir şeyin karşısında diz çökmeye benzer. Hatta bu bazen gereklidir. Hayır aslanım, tavsiye etmiyoruz. Bu da o nikahın, o ilişkinin kaderi demek olur. Diz çökmek Venüs'le çok bağlantılı.
Dediğim gibi bu bazen gereklidir. Hatta şu aralar dikkat ederseniz sosyal medyada, televizyonlarda, Amerika'da bazı polislerin halk karşısında diz çöktüğünü görüyorsunuz. Venüs retro karanlığa geçiyor. Bakın bunun içinde çok ince bir nüans vardır. Bazen bu diz çökmenin altında bir şekilde fiziksel güven ihtiyacı da vardır. Yoğun olarak gözlemlenebilir. Eğer saygıdansa dört dörtlüktür ama başıma bir iş gelmesin diye ise içinde karanlık bir şeyler barındırabilir. Bir nevi karanlığa batan egonun ölümü olarak da görülebilir. Tabii başarılabilirse. Haksızlıklarda bir kişinin erdemini ya da egonun aşağıya çekmeye bazen bazı hayal kırıklıklarına neden olması tabii ki söz konusu olabilir. Farklı deneyimlere sahip kişiler arasında empati kurulması özellikle Venüs karanlıktayken başarılmalı. Bu hal bazen sahip olduğumuz yapıları bozmayı gerektirir. Kafa ve ilişki, inandığımız ilişki modellerini kafamızda yıkmayı gerektirir. Meydan okumak gerektiğinde bile dinlemenin, Venüs ikizlerde unutmayın. Göz, kulak, iki tane, koklamak, iki tane, dinlemek çok önem kazanır. Sorumlulukları kabul etmeye ki bu sorumluluklar, rahatsızlıklar, adaletsizlikler, acılar zamanla ilgili olabilir tabii ki. Kabul etmeye, razı olmayı öğrenmemiz gerekebilir. Kabul etmenin getirdiği inatlaşma, daha doğrusu kabul etmemenin getirdiği inatlaşma ya da diğer yandan tabii bolca görülecektir. Bir nevi Satürn gibi çalışabilir bu Venüs. Toprak burcunun simgesi olarak Venüs bazen Satürn gibi cidden çalışabilir. Bazı şeylerin kaçamayacağımız yanları vardır. Bizleri bir şeyi yapmaya zorlar. Daha iyi şartlar, daha fazla denge için her birimiz içsel dönüşümlerimiz ile dünyayı değiştirebilecek eşsiz bilinç merkezleriyiz. Bunu sakın unutmayın. Dışsal bir etki, işte bunu fark ettirecek ayaklanmalara bireysel ya da kolektif alanda yol açabilir. Ama bazen de tek yapmak gereken direnmek yerine dinlemeyi öğrenmek olabilir. Bir adım adım geriye atmayı, diz çökmeyi, eziklik olarak asla görmeyin.
Dinlemeyi öğrenmek, seni dinlemeyi kabul ediyorum demek bir nevi diz çökmek. İçinizde barındırdığınız hırslı duygularla diz çöküyorsanız bu yine ileride bir gün patlar. Bunu sakın unutmayın. Güneş ve Venüs bu akşam saatlerinde yüzeye yansımaya başlayan bu enerjileri ışığa kavuşturacak. Bu kavuşum Venüs'ün retro sürecinin tam ortasında olduğumuzu söylüyor. Inferior kavuşum, iç kavuşum Venüs retrosunun tam orta gününde olur. Aydınlanan konu Venüs sorunları ile ilgili olacaktır. Yani finans, ilişkiler, değerlerimizle ilgili konular, belki bu alanlardaki gecikmeler ve düzenleme gerekliliği ile ilgili anlayış oluşturmak gerektirecek. Yani tam kavuşum bu anlama geliyor. Belirli şeylerin ya da kişilerin neden yeniden hayatlarımıza çekildiklerini ya da seçimimizin ne olacağını ya da gerçekten ne istediğimizi anlamamız lazım. Bunu adını koymazsanız bunu size hiçbir açı, hiçbir görünüm, hiçbir gezegen asla vermez. Sadece yüzeyde gördüklerinize dikkat vermek size cazip gelse de, aklınızı başınızdan alsa da alttaki bugünün etkisindeki akrep ayının enerjisini neye işaret ettiğini asla göz ardı etmeyin. Bu kavuşum sırasında 8 yıl ve Neptün karesiyle çok değer yargılarınız, değer verdiğiniz şeylerde önümüzdeki 8 yıllık süreçte çok önemli değişimler yaşayacaksınız demek oluyor. Evlenmek için çok söyledik bunu yayınlarımızda ama Venüs Retrosu'nun sonunu beklemek, Temmuz'un sonunu beklemek, Ağustos'u düşünmek herkesin çok işine yarar. Bazen davetleri efendim yok, organizasyonları yok, okulu yok, seyahati bahane ederek illa bugün evlenmem lazım diyenler oluyor. Bilmiyorlar ki bir ömürü çiziyorlar. Bir ömür şekillendiriyorlar. Her evlilik yeni doğan bir can gibi. Onu ne kadar uyumlu, dengeli zamanlarda. O seyahatin zamanı geçecek, o davetin zamanı geçecek, o davetler katılanlarla belki ileride görüşmeyeceksiniz ama siz onlara verdiğiniz değer yüzünden bir düğün organize ediyorsunuz ve bir doğum gerçekleştiriyorsunuz. Söylemek istediğim, önemli olan denge ve uyum ve bir evlilik 5 senelik 10 senelik bir şey değil, bir ömür geçireceksiniz. O yüzden ne olur böyle şeyleri bizce uygun zaman Temmuz'un ikinci yarısı, Ağustos ayı. Onu da söyleyeyim. Vesta bu gece 11 Ağustos'a kadar kalmak üzere Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Odağımız geçmişe, aileye, çocukluğa ve ilk sıradaki güvenlik ihtiyaçlarımıza kayıyor. Aslında Yengeç Burcu bence Vesta'ya çok yakışıyor. Mutlak odaklanma en kişisel, duygusal mesele haline dönüşebilir bu etkiyle. Güvenlik en kutsal mesele haline gelir. Ailemizin, aile üyelerimizin, annemizin, babamızın, çocuklarımızın güvenliği. Pardon, ben şunu keseyim. Evet. Aile, ocak dediğim gibi bu anlamlar çok yükselecektir. Daha korumacı hale dönüşeceğiz. Daha anaç hale dönüşeceğiz. Konsantre olduğumuz konu ise konuyla aramızda duygusal bir bağ kurmaya çalışacağız. Dolayısıyla emniyet ve güven.